Herkese merhabalar. Ekonomi Ekranı'nda bir pazartesi akşamı daha birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta yaşanan olayları kısaca özetlemeye çalışacağım. Ondan sonra Borsa İstanbul'a biraz değinip seçtiğim hisseleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu hafta beş tane hisse seçtim. Bu hisselerin iki tanesi kanalın yönetmeni ve moderatörü Uğur Bey'in isteği üzerine. Diğer üç tanesi de yorumlara gelen hisselerden seçtiklerim olacak. Temettü verenler, vermeyenler olarak gene filtrelemeye çalıştım. Bütün gelen yorumlara istenilen, talep edilen hisselere hepsini tabii ki yapamıyoruz ama zaman zaman haftalar ilerledikçe değerlendiriyor olacağız. Kısaca geçtiğimiz hafta yaşananlara baktığımızda hem Avrupa Merkez Bankası tarafından hem de A B D tarafından, F E D tarafından faiz artışları geldi. ellişer baz puan arttırdılar beklentiler dahilinde. Powell kısmi de olsa şahin bir tonla konuştu. yüzde iki enflasyon hedefine ciddi anlamda dikkat çekti. O hedefe ulaşana kadar e, faiz artışlarına devam edeceklerini belirtti. İstihdam seviyesinin vurgusunu ciddi anlamda yaptı ve altını çizdiği diğer bir duruşta para politikası araçlarını kullanarak enflasyon hedefini büyümeyi de göz ardı etmeden ciddi anlamda az, artan ivmeyle azaltmaya çalışacaklar oldu. Lagarde Haziran ayında pas geçmişti. Bunun acısını bu dönemlerde yaşıyor. Konsey olarak üçer tane ellişer baz puan artış olacağını olduğunu ve bu sürecin devam ettiğini, sıkılaştırmaya gitmeye devam edeceklerini, enflasyon kontrol altına alınana kadar ciddi anlamda faiz artışlarına devam edeceğini söyleyen agresif bir konuşma yaptı. Küresel piyasalarda e, özetlenecek önemli olan gelişmeler bunlardı. Bu haftaya bakacak olursak kısmi olarak daha dingin. Perşembe günü yurt içi piyasalarda bir faiz oranı kararı gelecek. Aralık ayında ben artık Merkez Bankası'nın faiz indirim sürecini bir miktar azaltacağını, hatta pas geçeceğini düşünüyorum. Yani yüzde dokuz seviyesinde olan politika faizini yüzde dokuz seviyesinde tutmaya devam edeceklerdir ki daha önceden bunun sinyalini vermişlerdi diyebilirim. Onun dışında A B D tarafından ekonomik büyüme verisi gelecek. A B D tarafında iyi gelen verilerin üzerine Powell da bunun üzerine çok ciddi anlamda bir dikkat çekmişti. Dikkat çektiği husus verilerin iyi gelmesi durumunda agresif para politikasına devam edecekleriydi ve bu önemli bir olaydı. Büyüme verisi neden önemli? Aynı zamanda resesyonu da ilgilendiriyor çünkü faiz artışı devam ettiği sürece ekonomide durgunluk başlama ihtimali olabiliyor ve resesyon hemen tekrardan masaya indiriliyor. O yüzden ciddi anlamda A B D ekonomik büyüme verisi Perşembe günü Türkiye saatiyle on altı otuzda yayınlanacak ve bu küresel piyasalarda hem altın cephesinde hem gelişmekte olan ülke para birimleri açısından hem de majör para birimleri açısından önemli bir veri, dikkatle takip edilmeli diyebiliriz. Onun dışında Borsa İstanbul yukarı yönlü algısına devam ediyor. Bugün bankacılık sektöründeki ciddi yükselişle birlikte momentumunu korudu, potansiyelini korudu. Borsa İstanbul'da daha önceki yayınlarda da belirtmiştim. Orta ve uzun vadeli, hatta kısa vadeli de yukarı yönlü potansiyel devam ediyor.
Borsa İstanbul'da beş bin altı yüz seviyelerine doğru bir yükseliş gerçekleşebilir önümüzdeki günlerde. Ama kağıt bazlı incelediğimizde kar satışlarına tekrardan dikkat edilmesi gerektiğini hatırlatmakta fayda görüyorum. Şimdi ilk seçtiğim hisseye geçecek olursak İş Yatırım Menkul Değerler hissesi. İş Yatırım köklü bir kurum olduğundan mı bahsedelim? İşbank gibi bir bankanın yatırım bankacılığı kısmı olduğundan mı bahsedelim? Kadrolarının gerçekten iyi olduğundan mı bahsedelim? Yani İş Yatırım gerçekten bundan birkaç sene önceye kadar iki buçuk üç lira bandındayken şu anda geldiği seviyeleri hepimiz görüyoruz. Çok ciddi anlamda yirmi beş otuz katın üzerinde değerler, değerlenme yaşadığı kağıt bazında. Onun dışında bankacılık sektörü bu kadar win-win giderken, bankacılık sektörünün müşteri potansiyeli her geçen gün artarken ve bu havuzdaki müşteriler yatırım bankacılığı faaliyetleri için de kullanılırken ve cidden büyük ölçekli aracı kurumlar, köklü aracı kurumlar ya da yeni açılmış güzel bir ekip olan aracı kurumlar dışında yatırım bankacılıklarına kişilerin daha çok güvenmesi ve işlem hacimlerinde yatırım bankacılıklarının müşteri potansiyellerinden dolayı zaten yukarı yönlü algısını koruyor olması. Bir de şöyle söyleyeyim, sadece bazen şöyle sıkıntılar olabilir. İş Bankası'nın C E O'su geçtiğimiz haftalarda <clears throat> bakanların da katıldığı bir toplantıda ekonomi hakkındaki söyledikleri bazı cepheler tarafından hoş karşılanmadı veya da bazı taraflar karşısında manipüleye açık bir söylem olarak algılandı. Bu tarzda siyasi politik gelişmeler dışını tutarsak, diğer gelişmeleri ve temel verileri ve teknik seviyeleri değerlendirecek olursak İş Yatırım Menkul Değerler güzel bir kağıt diyebilirim. Hemen geçelim halka açıklık oranı yüzde yirmi sekiz. E, net kâr marjı bir nokta on üç, yirmi seviyesinin üstünde olması lazım. Bu biraz küçük. Net kâr marjını şöyle söyleyebilirim. Bizi izleyen profesyonel yatırımcılar olduğu kadar finansal okuryazarlığını arttırmak isteyen yatırımcılar veya da yatırım potansiyel yatırımcı adayları da olduğundan dolayı sürekli net kâr marjı kelimesi geçiyor. Şirketin ilgili döneminden geriye dönük dört çeyreklik net kâr rakamı toplamının aynı dönemde elde ettiği satış gelirine oranını ifade eder. Satış gelirine oranı neden önemli? Satış bir şirketin ciddi anlamda gelirlerini arttıracağı bir kaynaktır ve müşteri bulma potansiyelidir. Müşteri ilk olarak satıştan satış olarak gelir ve firmanın içinde devamlılığını sağlayıp sağlamaması firmanın tabii ki müşteri memnuniyeti ve kendini geliştirmesiyle alakalıdır. Ama firmanın money in'i satıştan olduğu için genelde o yüzden net kâr marjı önemlidir. Net kâr marjının yirmi beş ise içinde bulunduğumuz konjonktüre duruma bakacak olursak net kâr marjının, yani faiz oranları, enflasyon oranları, e, sektörün kendi içindeki rakiplerle oranları vesaire bakacak olursak yirmi beş seviyesinin üstünde olması şu an için bir firmanın güzel potansiyeli olduğunu gösteren veridir. Ama İşmen'de bir nokta on üç oranını görüyoruz. Düşük kalıyor. Fakat İşmen net karının büyüme oranı, o çok ilginç. Ona dikkat çekmek istiyorum bu kağıtta. yüzde iki yüz on bir nokta seksen yedi. Yani İşmen'in net kar büyüme oranı ciddi anlamda çok yüksek. Net kar marjı düşük olsa bile.
bir yetmiş ile temettü veren bir hisse, temettü verimi bir yetmiş. Öz sermaye karlılığının otuzun üzerinde bekleriz. altmış yedi kırk gibi çok çok ciddi güzel bir şey. Öz sermaye karlılığı da şirketin öz kaynaklarını kullanarak ettiği karlılığı gösterir. Yani dışarıdan herhangi bir unsuru kullanmadan kendi öz kaynaklarıyla elde ettiği karı gösterir. Bu da önemli. otuzun üzerinde olursa güzel, seksenin üzerinde olursa çok çok güzel diye değerlendirebiliriz. altmış yedi kırk seviyesinde İşmen'de çok güzel bir seviyede. F K oranı on üç nokta on altı, on bir nokta yirmi oranında F D F A V Ö K oranını görüyoruz. on beşin altında gene ideal seviyelerde diyebilirim. F D F A V Ö K oranı altı nokta altmış altı, on beşin çok altında çok çok iyi seviyede. F K oranı da dokuz nokta on üç gene çok güzel bir seviyede İşmen için. Piyasa değeriyle defter değerine bakacak olursak dört yetmiş yedi olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi İşmen'i teknik analizle grafikte incelemek gerekirse tepe noktalarından biraz kar satışı yedi son birkaç gündür. Şu anda bir denge arayışında, bir dengeli görünümünü koruyor. İşmen'de kısmi geri çekilmeler devam edebilir. İşmen'deki yaşanacak olası kısmi geri çekilmelerde elli üç elli ve kırk sekiz yetmiş beş gibi iki tane önemli destek seviyesi var. Bu iki önemli destek seviyesi piyasayı aşağı yönlü olarak tutmaya devam ediyor. dört saatlik grafikte izlediğimizde bu dediğim destek seviyelerinden geçen hareketli ortalamalar çok uzun süredir piyasada destek oluşturmaya devam ediyor. Kar satışlarının ben bu seviyelerle olursa tabii ki sınırlı kalacağını ve bu seviyelerden tekrardan alım fırsatı yaratacağını düşünüyorum. İşmen'in yukarı yönlü potansiyeli korunuyor. elli üç elli seviyesinin altında elli beşli seviyelerde bir denge arayışı olabilir ama kırk sekiz yetmiş beşe geldiği zaman piyasada alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Yukarı yönlü olarak hedefleyebileceğiniz seviyelerde ise altmış üç nokta yetmiş beş ve yetmiş iki seviyeleri karşımıza çıkmakta. İşmen güzel bir kağıt olarak değerlendirebiliriz. Şimdi Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı konuşacak olursak orada da bir kar satışı başladı. Ben gene uzun ve orta vadede emlak konutun yukarı yönlü potansiyelinin devam ettiğini düşünüyorum. Fakat kısa vadeli başlayan kar satışları biraz derinleşebilir. Bunun haberini vereyim ama e, hemen kısaca temel taraflarıyla da ilgilenelim. yüzde elli bir oranında halka arz olmuş durumda. Çok kolay bir şekilde manipüle edilebilecek bir e, kağıt değil. E, net kar marjı otuz yedi nokta altmış sekiz çok güzel bir oran. bir nokta yirmi üç ile temettü verimi olan ve temettü veren bir hisse. on dört elli bir öz sermaye karlılığı gene ideal. F K oranı on üç on altı, F D F A V Ö K oranı on bir yirmi, on beşin altında on bir yirmi iyi ama F K oranının biraz yüksek olması F D F A V Ö K oranının nötr olmasını hafif yukarı çıkartıyor diyebilirim. Piyasa değeri defter değeri oranı da bir nokta seksen olarak karşımıza çıkmakta. Grafikte teknik açıdan inceleyecek olursak konut satışlarının düşmesi, ham madde maliyetlerinin artması, döviz girdilerinin azalması, Mevsimsel olarak konut satışlarındaki yaşanan düşüş gibi durumlar göz önüne alındığı zaman kısa vadeli mevsimsel olarak bir kar satışına maruz kalabilir Borsa İstanbul'un yukarı yönlü gitmesine rağmen. Fakat orta ve uzun vadede gene yukarı yönlü potansiyelini koruyan bir kağıttır. Alınabilir mi? Tabii ki alınabilir ama en iyi, en güzel, en daha tatlı kar edilebilecek hangi seviyelerden alınabilir sorusunu teknik analizle cevaplarsak onda da yedi nokta yirmi beş ve altı nokta seksen gibi iki tane destek seviyesi karşımıza çıkıyor. Buralara doğru yaşanabilecek bir geri çekilmede tekrar alım fırsatı olarak değerlendirebilir piyasa bu kağıdı. Yukarı yönlü olarak da on iki yetmiş ve on üç elli dirençleri piyasada güncelliğini korumaya devam ediyor. Şimdi gelelim giyim sektöründe Dagi. Dagi yorumlara yazılan bir hisseydi. Dagi'yi seçmemin nedeni son günlerde volatilitesi çok arttı Dagi'nin ve yorumlara gelmişti. Bir istek vardı. Çok eskilerden Dagi çok meşhur, çok ünlü bir markaydı. E, tabii ki markalaşma devam ettikçe ve yeni markalar çıktıkça piyasadaki değerini biraz kaybetti. Ama kurumsallığı ve baktığımız zaman geçmişiyle Dagi ciddi anlamda yılların firması diyebiliriz. Fakat volatilitesi çok arttı. Çok ciddi yükseliş göstermiş bir kağıttı. Kar satışları başlamıştı. Seanslık bazda bir doji bıraktı. Çok ciddi bir sert hareket yaptı. Büyük bir ihtimalle stop loss'ları tetiklemiş de olabilir. Dagi'deki artan volatilite ve kısa vadede ve biraz daha orta vadede bir düşüş gelebileceğini beklediğim kağıtlardan biri olduğu için ben Dagi'yi seçtim diyebilirim açıkçası. Orta ve uzun vade için çok olumlu konuşabileceğim bir kağıt değil. Kısa vade için de düşüşlerin devam edeceğini düşündüğüm bir kağıt. Hafif yukarı yönlü düzeltmeler gelse bile Borsa İstanbul'daki pozitif havayla ben Dagi'deki satıcıların alıcılara olan savaşta bir miktar daha galip çıkacağını, kademelerin bir miktar daha satıcıların lehine tahtaya yazılacağını düşünüyorum. Nedenine geldiğimiz zaman net kâr marjı dört nokta sıfır beş çok düşük, temettü vermiyor. altı nokta elli üç <clears throat> öz sermaye karlılığı, kırk beş nokta on dokuz gibi F K'da çok yüksek bir değere sahip. on altı sıfır bir gibi F D F A V E K oranı istediğimiz alanın dışında, yani normal dağılıma uyduğu varsayımı altında bir değerde F K oranı. F D F A V E K oranı da on altı sıfır bir ile gene yüksek diyebilirim. Piyasa değeri, defter değeri iki nokta elli iki. Yani Dagi'de volatilite arttı. Dikkat etmekte fayda var. Volatilite alım fırsatı yaratan da bir şeydir tabii ki. Bazı tarafın canını yaksa da alım fırsatı da yaratan bir şeydir. Ama Dagi tarafında düşüşlerin bir miktar daha devam edebilme ihtimalini göz ardı etmeyelim derim. altı nokta elli beş ile altı nokta yirmi gibi iki tane destek var. Bu seviyelere doğru geri çekilme yaşanabilir. O seviyelerde yaşanacak bir kırılma beş elli seviyelerinin altına sert satışlar getirebilir. Dikkat etmekte fayda var. Hatırlarsanız İşmen'de ve Emlak Konut'ta verdiğim desteklere geldiği zaman piyasa tekrardan alım yapabilir demiştim. Ama burada verdiğim desteklere geldiği zaman dikkat etmekte fayda var. O destek kırılırsa ki bir ihtimal daha fazla tutmasına piyasayı aşağı yönlü. O yüzden satışlar derinleşebilir. Aman dikkat diyeyim. Yukarı yönlü olarak da çok beklemesem de yedi nokta yirmi ve sekiz nokta on karşımıza çıkan direnç seviyeleri diyebilirim. Ayen Enerji'ye geçecek olursak alternatif enerji sektöründe bütün katıldığım yayınlarda özellikle ekonomi ekranında yazdığım yazılarda, demeçlerde belirtiyorum. Alternatif enerji fonlarını, yatırım bankacılıklarının çıkarttığı alternatif enerji fonları var. Onları da öneririm ve alternatif enerji sektöründeki güzel firmaları da öneririm. Çünkü enerji krizi, petrol, doğal gaz bazlı enerji krizi devam ettiği sürece rüzgardır, güneştir, bu tarzdaki alternatif enerjiler ilerleyen zamanlarda çok çok daha değerli bir hal alacak diyebilirim. Bunun altını çizmek ve vurgulamak istiyorum. Ayen Enerji'ye geldiğimizde yüzde on dört ile halka açık. Bu çok az bir oran. O yüzden kağıdın değeri daha fazla artabilir. yirmi üç nokta seksende net kar marjı var. yirmi beş seviyesinin üstünde ideal bir seviye. sıfır nokta yirmi altı düşük de olsa temettü verimi temettü veren bir hisse. elli yedi nokta elli dokuzla öz sermaye karlılığının güzel olduğunu görüyoruz. sekiz nokta doksan bir oranında F K var. Oran ideal bir oran. altı nokta yirmi dokuz F D FAVÖK oranı düşük bir oran, güzel bir oran, beklenilen, istenilen bir oran. Piyasa değeriyle defter değeri oranı da üç nokta otuz beş. Şöyle söyleyeyim, net kar marjı yirmi üç nokta seksen. O biraz yirmi beş seviyesinin altında, çok az altında gibi gözükse de Ayen Enerji'de şöyle enteresan bir bilgi vermek istiyorum. Çok güzel bir değer çünkü. Net kar büyüme oranı yüzde bin üç yüz kırk beşin üzerinde. Yani yüzde bin üç yüz kırk beşin üzerinde net karda bir büyüme oranı var. Net kar marjının bir miktar az kaldığını çok fazla düşünmemek lazım. Ama Ayen Enerji'yi böyle temel verilerine baktığımızda, bilançolarına baktığımızda çok kaliteli olduğunu görüyoruz ve sektörü bakımından dolayı da alternatif enerji sektöründe olduğundan dolayı geleceğin potansiyel hisseleri arasında daha da değerlenebilecek hisseler arasında görüyoruz. Ama kısa vadede bir kar satışı bekliyorum. O kar satışında da teknik açıdan grafikte şimdi inceleyebiliriz. Ufak ufak kademeli olarak kar satışlarına maruz kaldığını görüyoruz zirve seviyelerden. Şu anda teknik açıdan çok çok önemli bir seviyede. O seviye hem başka bir periyotta, günlük periyotlarda baktığımızda elli günlük üstel hareketli ortalamaya denk geliyor. dört saatlik periyotta baktığımızda da seksen dokuz çarpı dört saatlik üstel ortalamaya denk geliyor ki çok çok önemli ki hemen Bollinger Bandı'nın standart sapma iki olarak, e, hareketli ortalama yirmi olarak alındığında ve uygulandığındaki Bollinger Bandı'nın standart sapmasının hemen üzerinde dengelenmeye çalıştığını görüyoruz. Bu seviyeler çok önemli Ayen Enerji için.
Çok ciddi bir piyasada hem teknik hem de psikolojik açıdan önemli bir destek seviyesi burası. Bu seviyede yaşanabilecek bir kırılma Ayen tarafında kar satışlarının bir miktar daha yaşanmasına neden olabilir. O yüzden A Y N'de üç tane destek söyleyeceğim. Birincisi otuz yedi, ikincisi otuz iki otuz. Kağıt güzel, sektörü güzel, e, temel verileri güzel olduğu için bu seviyelerden alım yapılabilir. Dagi gibi konuşmayacağım bunda. Ama A Y N'de bu seviyelerde de bir, bir de Borsa İstanbul tarafında ciddi sert kar satışları yaşanırsa, ki onda da ben çok düşünmüyorum yakın zamanda ama olası yaşanırsa otuz bir altmış önemli bir seviye, otuz bir altmıştan alım yapılabilir. Ayen Enerji için söyleyebilirim. Yukarı yönlü potansiyelini koruyor demiştim. kırk altmış beş, kırk üç yirmi beş ve kırk yedi yirmi gene yukarı yönlü olarak direnç seviyeleri e, güncelliğini korumaktadır. Ayen Enerji'de kısa vadede hafif geri çekilme, sonra bir tepki alımı, sonra ufak bir geri çekilme daha ama orta ve uzun vadede tekrardan yukarı diyebilirim. Bagfaş'a geçelim. Gübrecilik ve tarım sektörü. Geçtiğimiz yayınlarda gübre fabrikalarını değerlendirmiştim. Bu da yoruma gelen e, ve sektör olarak da benim beğendiğim ve her zaman insanlara bir şekilde dikkat etmeleri gereken bir sektör olduğunu söylediğim bir sektör. Hem yorumlara gelmesinden dolayı hem de sektör ve kağıt güzel olduğundan dolayı sizlerle paylaşmak istedim. Daha önce de söylemiştim. Tarım, tarım, tarım. Artan küresel ısınma, iklim değişikliği, tarım arazilerinin azalması, nüfus artışı gibi birçok nedenden dolayı tarım ve tarıma yönelik yan muadil sektörler gelecek için çok ciddi anlamda potansiyel barındırıyor. Gübre de bunlardan biri. Tarım zirai araçlar, gübre, bu tarz yan dallar, tarıma yönelik tarımı oluşturan alt başlıklar ciddi anlamda potansiyel barındırıyor. Hemen geçelim. Halka arz oranı yüzde altmış bir. on altı nokta doksan iki ile bir net kar marjı var. Temettü vermiyor. yetmiş dört nokta seksen dört ile öz sermaye karlılığı çok iyi. Yani öz kaynaklarını çok iyi kullanabilen bir firma diyebiliriz. dokuz nokta elli sekizde F K oranı var. beş on üç seviyesine baktığımızda F D F A V Ö K oranını görüyoruz. Çok güzel düşük seviyede bir oran. Destek dirençlerden bahsedecek olursak uzun vadede, orta vadede ciddi anlamda yukarı yönlü potansiyel barındırıyor. Özellikle Bagfaş'ın yine dediğim gibi net kar büyüme oranı yüzde dört yüz seksen beşlerin üzerinde. Yani bu tarım ve tahıl krizleri, hayvancılık krizleri devam ettiği sürece zaten bu tarz sektörlerde yukarı yönlü algı korunuyor olacak. Teknik açıdan inceleyecek olursak grafikler üzerinden ufak ufak kademeli kar satışları geliyor ve seanslık bazda yapılan tepeler bir önceki tepenin altında kalıyor. Bu da beni endişeye sokuyor birazcık diyebilirim. Çünkü seanslık bazlı ya da günlük bazlı, haftalık bazlı Tepeler bir son bir önceki tepenin üzerindeyse yukarı yönlü tekrardan fiyatlar gitmek istiyor diyebiliriz. Ama seanslık ve günlük bazda baktığımız zaman yeni tepeler bir önceki tepenin altında kaldığı zaman biraz daha fiyatların aşağı yönlü baskılanabileceğini söyleyebilirim. O yüzden Bagfaş'ta da aşağı yönlü algı bir miktar korunuyor. Şu an için, yani kısa vadeli için hafif geri çekilmeler yaşanabilir. kırk iki yirmi beş çok yakın, burnumuzun dibinde bir destek. Buraya gelirse piyasada alıcılar devreye girer. Ben bu seviyenin altına çok fazla geri çekileceğini düşünmüyorum. Ama oldu, geri çekildi. Bir satış yedi. otuz altı seksen beş hemen bizi orada karşılamakta. otuz altı seksen beş desteği Bagfaş için güzel bir teknik seviye, alıcıların satıcıların karşı galip gelebileceği bir seviye, alıcıların orada piyasaya girebileceği bir seviye. Seviye. Yukarı yönlü olarak da kırk yedi yirmi yakın bir direnç seviyesi olarak karşımıza çıkmakta ki zirve seviyeleri de zaten yakın. kırk yedi yirmi seviyesi dikkatle takip edilebilir. Ama onun üzerinde tekrardan yukarı yönlü bar ata ata devam ederse sene sonuna kadar elli dört seviyesi görülebilir ki bu da yaklaşık neredeyse yüzde yirmilik, yüzde yirmi beşlik oranda bir değer kazanma ihtimalinin olacağını bize gösteriyor Bagfaş'ın. Benden bugünlük bu kadar. Bize zaman ayırdığınız için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ekonomi ekranında haftaya pazartesi tekrardan görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, güzel kalın.